Ankara Rizeliler Derneği Çay Çiçeği Kültür Sanat Grubu üyeleri yemekte bir araya geldi. Çok sayıda Rizeli bürokrat ve iş adamının katıldığı yemekte keyifli anlar yaşanırken dernek üyeleri Ankara Rize günlerinin yapılacağı anı şimdiden planlamaya başladı. Yemekte bir konuşma yapan Ankara Rizeliler Dernek Başkanı İdris Kansızoğlu, başkentte yapmayı planladıkları Rize günleri için Rize Valisi Ersin Yazıcı ve milletvekilleriyle görüşme yapacaklarını ifade ederek bugün heyecanı şimdiden yaşamaya başladık dedi.
Bu yıl Ankara'da Rize günlerinin yapılması için e, çaba sarf ediyoruz. İnşallah hep birlikte e, Sayın Valimiz ve Sayın yöremizin milletvekilleriyle birlikte istişare edip Ankara'da Rize günlerimiz olmazsa olmazımızdır. Bu vesile ile e, Nisan ayının işte on beş ile yirmisi veya yirmi beşi arasında yapmayı düşünüyoruz. Çok isteyenler var, çok arzu eden var. Ankaralı hemşerilerimiz de Rize günlerini bekliyor. Başkentte gerçekten altı yıldır yaptığımız Rize günleri çok kalabalık ve çok muhteşem geçiyor. Diğer illerde de yapılıyor ama Ankara'da daha iyisi, daha güzeli yapılıyor. Bu yıl inşallah Rize günlerini yaparsak daha iyisini, daha güzelini yapmaya e, emeğ, emek vereceğiz. Bu vesileyle de Sayın Valimizden, Sayın Milletvekillerimizden, yöre milletvekillerimizden desteklerini bekliyoruz Ankara Rizeliler Derneği olarak. Rizeliler birlik beraberlik içerisinde, barış içerisinde inşallah Rizeli hemşehrilerimizle birlikte, hep birlikte Rizelilerle Ankara Rize günlerinin yapılmasını arzu ediyor ve bekliyoruz inşallah.
Volkan Karaoğlu'nun sahne aldığı gecede Çay Çiçeği Kültür Sanat Grubu üyeleri ve davetler horon eşliğinde geceyi sonlandırdı.
Muhtarlığımız gayet güzel şeyler organize etmiş, yarışmalar yapıldı burada, ip yarışı, çuval yarışı, kızak yarışı derken gerçekten şenlik gibi şenlik oldu.
Artvin'in Ardanuç ilçesi yağan karla beyaza büründü. Bu durumu fırsat bilen ilçe halkı da karı eğlenceye dönüştürdü.
Abi kim? Başkanım bekle bekle bekle. Ola benim direktörüm geliyor Allah.
Ardanuç Geçitli Köyü Muhtarı Hakan Öztürk unutulmaya yüz tutmuş geleneğin canlandırılmasına öncülük etti. Geçitli Köyü'nde birinci Beyaz Renk Kar Festivali düzenlendi. Festival yoğun ilgi gördü.
Karadeniz etkinliklerinin vazgeçilmezi elbette ki horon. Vatandaşlar karın üzerinde horon ederek ısındı.
Sanmaduni sevdalıktan murteza. Oy neli oy dova, oh neli göçeri.
Etkinlikte ağaç kesme, buzlu zeminde halat çekme ve çuval yarışı da yapıldı. Naylon, şamyel ve kızakları eline alan vatandaşlar kayarak karın keyfini çıkardı. Eğlencenin tadını çıkaranlar arasında ilçe kaymakamı Abdil Koç da vardı.
Konaklamada sıkıntımız yok denilecek kadar az sıkıntılar var. İyi gidiyor. Arkadaşlarımız yardımcı oluyorlar. Köylümüz Fatma Hocam özellikle yine tek, tekrardan teşekkür ediyorum kendisine. Çünkü bu organizasyonu yapmamda en büyük destek kendisine manevi desteği vermiştirler.
Buranın farkı şu aslında, Uludağ'dan farkı şu. Burada beş yıldızlı otellerimiz yok. Burada her şey doğal.
Birinci Beyaz Renk Kar Festivali bedensel engelli Aydoğan Can konseri ile sona erdi.
Bartın'da beş gün önce Kocaçay'da kaybolan avcıyı arama çalışmaları sürüyor. Üç çocuk babası Remzi Akardere avladığı ördeği almak için çaya girdi. Akıntıya kapılarak kaybolan avcıyı arama çalışmaları beş gündür devam ediyor. Sakarya, Bartın ve Zonguldak'tan gelen ekipler hummalı bir çalışma başlattı. Arama çalışmalarına Yanaz Köyü halkı da destek veriyor. AFAD İl Müdürü Nurhan Doğruöz arama çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Dediğimiz gibi ayın yirmisinde ırmakta kaybolduğu ihbarı alındı. Onun üzerine ilimiz AFAD ekipleri, Amasya Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın dalgıç ekipleri, jandarmayla burada bir çalışma yaptık. Fakat aradığımız şahsı ayın yirmi ikisine kadar sahil güvenlikle yaptığımız çalışma sonucunda bulamadık.
Etkili olan kar yağışı hayatı adeta durma noktasına getirdi. Belediye ekipleri de buzlanma ve kardan kapanan yolları açmak için çeşitli yöntemler geliştiriyor.
Yolu yıkayacağız. Arabaların çıkmasını sağlayacağız. Ee, karayolları gelmemiş.
Batı Karadeniz bölgesinde etkili olan kar yağışı nedeniyle Amasra'da kar kalınlığı yarım metreye ulaşırken itfaiye ekipleri de yolları açmak için deniz suyuyla kar açma çalışması gerçekleştirdi. Belediyeye ait iki itfaiye aracı denizden doldurdukları tuzlu suyla buzlanan yolları yıkadı. Buzlanma ve kar nedeniyle rampayı çıkamayan araçlar itfaiyenin deniz suyu çözümü sayesinde yollarına devam etti.
Zonguldak'ta merkeze otuz kilometre uzaklıktaki Yaylacık köyünde yaşayan altmış bir yaşındaki Dündar çiftin imdadına UMKE yetişti. İki saatlik kurtarma operasyonunda ekipler hastayı Bülent Ecevit Üniversitesi Eğitimi Araştırma Hastanesi'ne ulaştırdı.
Söylemişse ben size
Ne zaman başladı ağrısı?
Bir haftadan beri öyle kan dolayından şey demiyor.
Dayım, bir karnını açalım da bir böbreklerine bakalım ya.
Paletli kar ambulansıyla yola çıkan ekipler köye ulaşmaya çalıştı. İş makinelerinin açtığı köy yolunun kısa sürede yeniden kapanması üzerine ekipler zor anlar yaşadı.
İyi çekim yap şöyle abi.
Önce paletli ambulansla yolu küreyen ekipler zaman zaman ellerindeki küreklerle araçlarının yolunu açtı.
Şey geldi, tiki geldi.
Yaklaşık iki saatlik çalışma sonucu Dündar çift hastaneye ulaştırıldı. Sarımsak her yemeğe yakışan bir ürün. Aynı zamanda sarımsağın faydaları da saymakla bitmiyor. Türkiye'nin en önemli sarımsak üretim merkezlerinden olan Kastamonu'da sarımsak fiyatları aldı başını gidiyor. Geçen yıla oranla yüzde elli artış gösteren sarımsak fiyatları üreticinin yüzünü güldürüyor, vatandaşın cebini yakıyor.
Sarımsak e, Taşköprü sezonu e, üç buçuk liralardan başlamasına rağmen şu an on beş on altı lira e, arasında seyrediyor.
Geçen yıla oranla yüzde elliden fazla artış var. Onu da sarımsağın azlığına. Çünkü fiyatlar yükseldi. Girdi fiyatları, maliyetler bayağı yüksek. İşçi fiyatları çok yüksek. O yüzden köylü istediği kadar ekip dikemiyor. Üretim biraz azaldığı için fiyatlar yükseldi.
Taşköprü Ziraat Odası Başkanı Murat Çelik artan sarımsak fiyatları hakkında değerlendirmede bulundu.
Hasat başladığında üç lira beş lira gibi fiyatlardaydı ama şu an on lira on bir lira gibi. Tabii ki bu sarımsağın birinci, ikinci, üçüncü sınıfına göre ibare ediyorum. En üçüncü sınıf sarımsak şu an on bir lira. Yani birinci sınıf sarımsak on beş lira.
on beş lira.
Evet.
Ortalamasına kadar
Ortalaması on iki lira.
on iki.
Üreticiler en çok Çin sarımsağından muzdarip.
Bizim sarımsak hasat ettiğimiz dönemlerde Çin'den sarımsak girmedi. Onun için de bize bunun yararı oldu. En büyük yararı oldu.
Çin sarımsağından dertliyiz. Türkiye'nin üreticileri olarak. Çin sarımsağını inşallah sokmazlar. Bu sene fazla gelmedi. Çiftçinin yüzünü güldürmeyen tek Çin'den gelen o kötü sarımsaklar. Onu da büyük tüccarlar kaçak maçak yollarla sokuyorlar. O yüzden bizim ve Türkiye'de üretilen sarımsakların geleceği kötü oluyor. Ama inşallah bundan sonra gelmez.
Ordu'da üç gündür etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kent merkezinde kırk santimetreye geçen kar yüksek kesimlerde ise bir buçuk metreye ulaştı.
Yükseklerde bir buçuk metre var. Buralar normal gene de. Kış. Yani. Normal iyi iyi. Kartopu oynamaktan zevk alıyor.
Kar yağışıyla birlikte belediye ekipleri kar temizleme çalışması yürütürken karın keyfini en çok yine çocuklar çıkardı.
Kar yağdı. Okullar tatil oldu. Biz de arkadaşlarımızla çıktık, kar oynuyoruz. Kar topu savaşı falan yapıyoruz.
Vatandaşlarsa Ordu'da ilk defa bu kadar kar yağdığını dile getirdi. Düzce'nin Akçakoca ilçesinde ise karla mücadele çalışmaları deniz suyuyla yapılıyor. Ekipler deniz suyunun buzlanmayı önlediğini ifade ederken ulaşımda etkili bir yöntem olduğunu dile getirdiler.
Daha öncesinde de olduğu gibi e, ana arterlerde denizden su çekip e, sulamamızı yapıyoruz. Donma etkisi e, yüzde yetmiş yüzde seksen donmayı azaltıyor. E, vatandaşlara güzel bir hizmet sunmuş oluyoruz.
Vatandaşlarsa deniz suyuyla karla mücadelenin yerinde bir uygulama olduğunu kaydetti.
Deniz suyundaki tuz oranı normal tuzdan daha fazla olduğu için karları daha çabuk eriteceğini düşünüyorum. Buzlanmayı önlediğini düşünüyorum. Daha güzel olur. Hem maliyeti de düşük olur.
Çok güzel, bedava. Çok e, vatandaş e, hem yolda kaymayacak hem de temizliği bedavaya geliyor. Tuz atıp da para masraf edeceğine deniz suyu daha şey yani.
Meteoroloji kar uyarısı yapmıştı. Beklenen kar geldi. Rize kısa sürede beyaza büründü.
Rize ikinci karla beyaza büründü. Dün öğlen saatlerde hafif hafif yağan kar gece yoğunlaştı. Rizeliler yeni bir haftaya bembeyaz örtüyle uyandı.
Aralıksız yağan kar Rize'de hayatı felç etti. Yaklaşık bir metre yağan kar nedeniyle vatandaşlar yürümekte zorluk çekti. Yüksek kesimlerde ise kar kalınlığı iki metreyi aştı.
Rize'de kar kalınlığı bir metreye ulaştı. Hal böyle olunca da hem vatandaşlar hem de sürücüler zor anlar yaşıyor.
Yoldaki karlar iş makinalarıyla temizleniyor ancak kaldırımın kenarına yığılıyor. Bu durum hem karşıdan karşıya geçmeye çalışan yayaları hem esnafı hem de sürücüleri mağdur ediyor. Yağan kar nedeniyle yol kenarındaki araçlar kara gömüldü. Yola çıkmakta güçlük yaşayan araçlar vatandaşların desteğiyle bulunduğu yerden çıkarıldı. Birçok köy yolu ulaşıma kapandı. Derepazarı ilçesinde yaşayan altmış yaşındaki böbrek hastası Ayşe Sarıoğlu'nun imdadına kar paletli ambulans yetişti.
Ne rahatsızlığı vardı teyzenin?
Böbreği ağrıdı, kusuyordu.
Rize İl Özel İdaresi ekiplerinden yapılan açıklamaya göre yol açma çalışmalarında hasta ve cenazesi olan köylere öncelik tanınacak. Kar yağışı artarak devam ediyor. Vatandaşlar son yılların en sert kışının yaşandığını söyledi.
Bir de gördüğünüz gibi burası da kalırsa taban tamamen buz olacak yani.
Bu kadar bir kar bekliyor muydunuz?
Yok, kesinlikle. Yukarılar daha kötüymüş, arkadaşlarla haber aldık. Yani.
İyi kaldık abi ya. Çok kar var mı?
Var, bayağı var abi.
Bu kadar bir kar bekliyor muydunuz?
Yok abi. Rize için bayağı bir kar.
Yağan kar nedeniyle dükkanların önünde kar kütleleri oluştu. Esnaflar da kürekleri kaptı, karları temizlemeye başladı. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kar temizleme çalışması yapıyorsunuz herhalde.
Evet, maalesef yoğun bir kar yağışı. Onun dışında e, esnaf şu anda bitkin durumda. Böyle yoğun kış olmamıştı. Geçen kış bu kadar yoğun değildi ama bu kış geçen kıştan daha yoğun.
Bu kadar kar beklemiyorduk yani işin gerçeği.
Evet, çok kar var. Son on yılın en büyük karı diyorlar.
Çalıştığımız halde bile işte bu kurum, bu halde bile işe geliyoruz. Yani yollar perişan. Akşam herhalde sağlık ocağında yatacağım. Başka çare yok.
Soğuk hava ve yağışlar hafta içi de etkili olacak. Çaykur Rizespor deplasmanda karşılaştığı Fenerbahçe'ye iki bir mağlup oldu. İlk yarıyı penaltıdan yediği gollerle iki sıfır mağlup kapatan Atmaca ikinci yarının hemen başında Silvester'in ayağından bulduğu penaltı golüyle skoru iki bire taşıdı. Hakem Deniz Ateş Bitnel'in verdiği ilk penaltı kararı otoriteler tarafından tartışılmaya devam ederken Çaykur Rizespor ikinci yarının ikinci maçında da hanesine puan yazdıramadı. Maçı değerlendiren Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Hikmet Karaman ilk pozisyonun penaltı olmadığını ifade ederken takıma transfer yapılmış olsaydı oynadığımız ilk iki maçın skoru bu şekilde bitmezdi dedi.
Önce ilk kırk beş dakika iki penaltı golü, hatta üç diyebiliriz. Oyunun doksan dakikası üç penaltı golüyle sonuçlandı. İlk penaltıyı bence Volkan iyi almış. Penaltı bana göre penaltı değil ama hakem yanılabilir. kırk beş dakikada takım olarak sadece mücadele ettik. Oyun disiplinden kopmamaya, oyunun temposunu Fenerbahçe ile birlikte tutmaya çalıştık. Mutlaka oyuncu potansiyeli önemli. Zaman zaman medyada şikayetler ediyoruz ama başkanım da biliyor, yönetim de biliyor, ben de biliyorum. Takım olarak da biliyoruz nelerin eksik olduğunu. Belki orta sahada birkaç kreatif oyuncu olsaydı hem ilk devre hem maçın genel doksan dakikasında bu maç böyle bitmez. Onu çok rahat söyleyebilirim.
Karaman, Türk futbolunun transfer yapmayı bilmediğini söyledi.
Bir gerçek var Türkiye'de. Bunu bizle ilgili Türk futbolunda. Bu benim yıllarca çalışıp yaptığım tespit. Türk futbolu transfer yapmayı bilmiyor. Teknik adamlar, yöneticiler ve oyuncu temsilcileri. Üç tane bir grup var. Ve bunlara da kulüplerin profesyonel insanlarla çalışması, işte scout ekibi. Hocanın ekibi değil, kulübün kendi ekibi. Öyle bir şeyler oluyor ki oyuncu istiyorsunuz. İşte kulüpler bazı temsilcilerle çalışıyor veya hocalar çalışıyor. Bir türlü istediğiniz oyuncular olmuyor. Ya oyuncu gelmiyor ya ekonomik maliyeti yüksek oluyor. Veya zamanında yapmıyorsunuz. Şimdi örneğin biz iki tane maç oynadık.
Açık ve net söyleyeyim. İki tane oyuncuyu, bizim istediğimiz oyuncuyu alabilseydik iki maçta böyle bitmezdi.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Pereira, Çaykur Rizespor karşısında Sarı lacivertli takım lehine çalınan iki penaltının da haklı olduğunu söyledi.
Gosto de treinador.
İki tane haklı penaltıyla iki sıfır öne geçtik bu akşam.
O treinador tem alma, tem,
on yedi maç boyunca bize hiç penaltı verilmedi ve bu on yedi maçın ardından sonunda artık hakemler bize de penaltı vermeye başladı.
tem paixão, transmite isso mesmo. Uma equipa muito difícil, menos com muita, com muita agressividade.
Eğer bir penaltı netse ve açık bir şekilde görülüyorsa o penaltı bana göre verilmelidir zaten.
E nós, uma primeira parte excelente, do meu ponto de vista.
Çaykur Rizespor bu mağlubiyetle yirmi dört puanla dokuzuncu sırada kalırken Fenerbahçe ise kırk altı puanla ligin zirvesinde yer aldı.
Soğuk kış günleri hayvanları da etkiliyor. Kış aylarında birçok hayvan ya donarak ya da açlıktan ölüyor. Kar yağışı ve aşırı soğuk Sakarya Karasu'da bir haftadır etkili oluyor. Hayatı olumsuz etkileyen yağış sonrası doğada yiyecek sıkıntısı yaşayan hayvanlar için belediye ekipleri çalışma başlattı. Çalışmalar kapsamında belediye çalışanları ilçede esnaf ve vatandaşla işbirliği yaptı, çok sayıda yiyecek topladı. Hayvanlar için doğaya bir ton buğday, yüz elli ekmek, elli kilo et ve tavuk bırakıldı.
Bizden korkuyor bunlar. Daha dökme yeter.
Bu yıl bildiğiniz gibi çok zor hava koşulları. Biz de yaban hayvanlarını, aç kalan yaban hayvanları için Kızılcık'ta, Kızılcıktepe'de bir tona yakın yem dağıttık. Ekiplerimiz de, belediyemizin ekipleri de aç kalan sokak hayvanları için yirmi dört saat çalışmaktadır.
Kış aylarında hayvanları da unutmamak gerekiyor. Onlar için doğaya yem bırakarak yaşamlarına yardımcı olabiliriz.
Sakarya'da bir gecede dört dükkana giren yüzleri maskeli iki hırsızın soygun anı güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Sakarya'nın Akyazı ilçesi Taşburun mahallesinde gece saatlerinde silahlı olduğu görülen ve yüzleri maskeli iki hırsız, mahalle merkezinde bulunan üç bakkal dükkanı, bir de kasap dükkanına girerek çok sayıda sigara paketi, para ve et çalarak kayıplara karıştı. Hırsızlık anı ise güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Yaşanan hırsızlık olayları sonrasında jandarma ekipleri şahısların yakalanması için geniş çaplı operasyon başlattı. Samsun'da açılan ahşap atölyesi kursunda çocuklar kendi oyuncaklarını yapıyor. dört yaş üstü çocuklar açılan kursta hem el becerilerini geliştiriyor hem de kendi oyuncaklarını yapma fırsatı buluyor.
yirmi dokuz Ocak tarihine kadar açık kalacak kursta kurs öğreticileri ve çocuklar eğlenceli anlar yaşadıklarını dile getirdi.
El becerilerimizi geliştiriyoruz aynı zamanda.
Nasıl, eğlenceli miydi?
Kurs sorumlusu Güray Memişoğlu, kursu değişik illerde yaklaşık üç yıldır devam ettirdiklerini ifade etti.
Daha sonra çevre illere ve şu anda Samsun'a kadar yayıldı. Bizim yaptığımız dört yaş üstü çocuklara kendi oyuncaklarını yaptırmak.
Doğu Karadeniz bölgesi son yılların en sert soğuğunu yaşarken Trabzon'da şehir merkezinde kar kalınlığı neredeyse bir metreye yaklaştı. Vatandaşlar son yılların en sert kışını yaşadıklarını belirtirken yaklaşık yirmi yıl önce Trabzon'a böyle kar yağdığını ifade ettiler.
Uzun yıllardır böyle bir kar görmedi. Ee, ocağın birinde buna benzer bir kar yağdı ama bu seferki daha şiddetli oldu, daha güçlü oldu. Sanıyorum bir iki üç gün daha bu kar devam edecek.
on beş yirmi sene önce böyle bir kar olmuştu. O zaman ben Trabzon Belediyesi'nde çalışıyordum. Ee, meydandan kepçelerle beraber, yani kepçeyle yükledik kamyonlara, kamyonlarla beraber karı taşımıştık. Yani şu anda buna belediyenin yapacağı bir şey yoktur. Yani bir tarar, zaten kar yağışı sürekli devam ediyor. Onun için herhangi bir çalışmayı fazla sürekli yapamaz yani.
Yüksek kesimlerde kar kalınlığı yer yer bir metreyi bulurken kent merkezinde ise kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Şehir merkezinde havuzlar soğuktan dondu, araçlar kar altında kaldı. Ortahisar Belediyesi ise kar temizleme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yollar deniz suyuyla yıkanırken üst mahallelerde ise yol açma çalışmaları devam ediyor. Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, kar temizleme çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Hem de sağlığımız açısından güzel ve önemli olmakla beraber diğer taraftan da halkımızın bireysel yaşamını en az seviyede etkilemesi açısından biz gerekli tedbirleri bugüne kadar olduğu gibi bugün de bütün ekibimizle beraber almış ve müdahalelerde bulunmaktayız. Müdahalelerimizi de sürdürmekteyiz. Ee, bir önceki dönem yaptığımız mücadelede olduğu gibi şimdi de yine şu anda aktif iki yüz personelimiz ama toplamda üç yüz elli dört yüz civarında personelimizle beraber yetmişe yakın e, müdahale aracımızla, makinelerimizle beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Büyük
Yomra'da yaşanan çığ felaketinde evlerinde mahsur kalan üç kişi yedi saatlik bir operasyon sonucu kurtarıldı.
Adamlar geliyor mu? Karanlıkta bulduğunu sokmuş.
Yomra ilçesine bağlı Taşdelen mahallesinde yaşanan çığda Osman Sağlam, eşi Mecbure Sağlam ve Fadime Sağlam, belediye ve UMKE ekiplerin çalışmasıyla kurtarıldı.
Şimdi bunlar geri çıkacaklar, bunlar geçecekler. Sıkıntı yok. Allah.
Yomra Belediye Başkanı İbrahim Sarıoğlu vatandaşların sağlık durumlarının iyi olduğunu belirterek kurtarma çalışmasında görev yapan ekiplere teşekkür etti.
Yoğun gayretler sonucu dört saatlik bir çok tehlikeli bir yolculuk neticesinde buraya ulaştık. Millet olarak çok mutluyuz. Arkadaşlarımızla beraber mutluyuz. Biz devlet olarak vatandaşımızın canını, malını, her şeyini koruyup kollamak mecburiyetteyiz. Biz milletin efendisi değil, biz milletin hizmetkarıyız. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Spor Toto Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Trabzon'da oynanması planlanan müsabaka yoğun kar yağışı sonrası federasyon tarafından ileriki bir tarihe ertelendi. Alınan erteleme kararı sonrası basın mensuplarına ilk açıklamayı Beşiktaş Stat Müdürü Turgay Akan yaptı.
Federasyon temsilcileri birlikte değerlendirdiler. E, ileriki bir tarihe şeyin e, hakemler bize dediler ki federasyon e, talimatı gereğince e, ileriki bir tarihe ertelenmiştir şeklinde karar verdi.
Kesin net bir tarih verilmedi herhalde.
Evet. Hayır, hayır verilmedi. İleriki, iler, il, hayır, hayır öyle bir şey e, diyemem. İleriki bir tarihe erteleme şeklinde bize karar verildi.
Trabzonspor As Başkanı Ahmet Çubukçu ise futbolun iyi görüntüsünün de bozulmaması için maç ertelendi şeklinde konuştu.
Gördüğünüz gibi Trabzon'da son yıllarda hiç görülmeyen aralıksız bir kar yağışı var. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere e, ve e, e, bilgilere göre yoğun kar yağışı gece saat sıfır ikiye kadar devam edecek. Bunu göz önüne alan Futbol Federasyonu temsilcileri e, tra, e, Avni Aker zemininde yaklaşık dört yerde incelemeler yaptılar. Bunları federasyonda paylaştılar. E, orada çok hafif derecede e, temizlenen e, zemin üzerinde on dakika sonra e, tekrar aynı kı, e, bembeyaz bir görüntü söz konusu. Dolayısıyla e, hem futbol oyununun e, kirliliğinin artmaması, görüntünün bozulmaması e, amacıyla beraber en son Bülent Yıldırım da geldi. E, sahada iki kez e, çalışma yaptı ve maçı ileri bir tarihe ertelediğini belirtti.
Erteleme kararından sonra maçın hakemleri Bülent Yıldırım ve yardımcıları da Hüseyin Avni Aker Stadyumu'ndan ayrıldı.